Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni aldığım soba hakkında bilgi vereceğim. Birkaç arkadaşımız benden video ve yorum beklemişti. Hani memnun kalırsanız biz de sipariş vereceğiz demişlerdi. Onlar için bu videoyu çekmek istedim. Arkadaşlar sobamız yaklaşık bir hafta önce geldi. Toplam bir haftadır hemen hemen her gün yakıyoruz sobamızı. Arkadaşlar şimdi kuzineyi bir haftadır kullandım. Artılarını eksilerini bir hafta içerisinde işte gördüğüm kadarıyla söylemek istiyorum. Öncelikle yani ateşin yandığını görmek çok güzel bir şey. Bu sobada da ateşin yandığını gayet güzel görebiliyorsun. Ayrı bir hava katıyor. Ayrıyeten de demiri sağlam bir şeye benziyor. Biz daha önceden de baba ocağında ince sobaları kullanıyorduk. Onlar 1-2 seneye bir tarafları çıtlıyor, işte ne bileyim yanıyor, deliniyordu. Bu soba biraz daha dayanıklı görünüyor. En azından şimdilik öyle düşünüyorum. Kuzinenin de camlı olması içerideki koyduğunuz ürünün pişip pişmediğini görebilmenizi sağlıyor. O da ayrı bir detay. Çoğu sobada kuzinelerin önü değişik camlarla kaplı oluyor. Filmli camlarla falan kaplı oluyor ya da hiç cam olmuyor. Bu da güzel bir artısı. Benim tek canımı sıkan olay sobanın renginden dolayı galiba böyle boyası hemen çiziliyor. Mesela demliği koyduk biz buraya. Demlik çiziyor hemen orayı. Ya da kuzineyi açıyorsun. Şöyle açalım. Biz fırın sütlaçı koyduk. Kuzineye bir şeyi sürerken tepsiyi falan tabanı çiziliyor. Ya da işte üstü çiziliyor, sağı çiziliyor. Şuraya bir tane demir denk geldi. Demir hemen onu çizdi. Bunlar biraz hani görüntüyü bozuyor. Onun haricinde de sobada şeyi kullanmamışlar. İçerisinde ateş güzel yanıyor. Bak şu an çok gürül, çok güzel çekiyor. Tabii sobaydan çok bacayla da alakalı. Fakat yanıp kül şeye düştüğü zaman kül haznesi koymamışlar. Mesela şu arada çoğu modelde şöyle bir çekmeceli bir şey oluyor. O külü çekmeceyle kovaya dökebiliyorsun. Ama bunda bir kül küreği almanız gerekiyor. Kül küreğiyle alırken de biraz havaya toz falan kalkabiliyor. Olumsuz yanı bu. Diğer yanından bir hafta içerisinde gelip gören kişiler çok şık bir soba olduğunu söyledi. Biz de öyle buluyoruz. Tipi falan gayet güzel. Güzel tasarımı var.
Şuradaki cikle ittiğiniz zaman oradaki tüm yukarıya direkt enerjinin çıkmasını, ateşin çıkmasını engelliyor. Orada kapandığı için şu bölgeden aşağıya iniyor. Böyle dolanarak kuzinenin etrafında ateş dolanarak öyle çıkıyor. Bu da kuzineye koyduğunuz patates vesaire ekmek onu daha çabuk pişmesini sağlıyor. Bu kadar. Başka anlatacağım bir şey yok. Ben ölçü verdim sağ olsun arkadaşlar. O ölçüde bana bir tane 3 parça soba yolladılar. Şöyle tam da uydu buraya. Siz de ölçünüzü vererek bu sobayı istediğiniz şekilde, istediğiniz kadar boyutta soba borusu alabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. Gayet de güzel pişiriyor. Çok harlı yanıyor. Çaydanlığımız burada. Kuzinenin iç haznesi gayet geniş arkadaşlar. Şöyle geniş bir kuzineye sahip. İstediğiniz boyda tepsi rahatlıkla sığabiliyor. Şöyle iki kademe yapmışlar. Kademenin biri tam kapatıyor kuzineyi. İkinci kademe üstte biraz boşluk bırakıyor. İçeriye koyduğunuz ürünün üst tarafının yanmamasını sağlıyor bu sayede. Ateş yaktığımız bölüm de gayet geniş. Hemen hemen çoğu odun sığar. Ondan da yana sıkıntı yok. Şu içeride, şu ön taraftaki havalandırma deliği de çok kullanışlı olmuş. Linki bulursam, nereden aldığımın linkini bulursam paylaşacağım sizle arkadaşlar. Oraya etiketleyeceğim. Videoyu düzenleyeceğim. Orada paylaşacağım. Şimdilik ben diyeceğim bu kadar. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.